Evrenin başlangıcını anlatan büyük patlama teorisi modern bilimin en etkileyici keşiflerinden biridir. Ancak çoğu insan büyük patlamayı boşlukta bir noktada gerçekleşen devasa bir patlama olarak hayal eder. Peki bu doğru mu? Gerçekten her şey tek bir noktadan mı başladı? Yoksa bu olay düşündüğümüzden çok daha karmaşık mıydı? Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Büyük patlama bir patlama değildi. Bu olay önceden var olan bir boşlukta gerçekleşen bir patlama değil, boşluğun, zamanın ve mekanın kendisinin genişlemeye başlamasıydı. Yani büyük patlama evrenin her yerinde aynı anda oldu. Bir başka deyişle evrenin herhangi bir merkezi yoktu ve hala da yok. Bunu kavrayabilmek için bir analoji kullanalım. Bir balonun yüzeyine noktalar çizin ve balonu şişirmeye başlayın. Balon şiştikçe tüm noktalar birbirinden uzaklaşır. Ancak balonun yüzeyinde bir merkez yoktur. Noktaların her biri için diğer noktalar sanki ondan uzaklaşıyormuş gibi görünür. Evrenimizin genişlemesi de işte tam olarak buna benzer. Bizim evrenimizde ise balon yüzeyinin iki boyutu değil, üç boyutlu bir uzay genişliyor. Bu yüzden büyük patlama nerede oldu diye sormak, balonun yüzeyinde şişirme nerede başladı diye sormak gibidir. Cevap, her yerde. Evrenin her noktası o büyük genişlemenin bir parçasıydı. Bizim bulunduğumuz yerde, uzak galaksiler de aynı anda genişlemenin içindeydi. Şimdi bir başka önemli yanlış anlamayı düzeltelim. Büyük patlama bir anda olup biten bir olay değildi. Bu süreç zaman içinde evrenin yoğunluğunun azalması ve sıcaklığının düşmesiyle devam etti. İlk anda evren aşırı derecede sıcak ve yoğun bir hal içerisindeydi. Zamanla genişleyerek soğudu. Atomlar, yıldızlar, galaksiler ve sonunda bizler oluşabildik. Evrenin genişlemesini bugün hala gözlemleyebiliyoruz. Edwin Hubble'ın yaptığı gözlemler uzak galaksaların bizden uzaklaştığını gösterdi. Üstelik galaksalar bizden ne kadar uzaktaysa o kadar hızlı uzaklaşıyorlar. Bu da evrenin genişlediğinin güçlü bir kanıtı oldu. Bir diğer önemli kanıt ise kozmik mikrodalga arka plan ışınımıdır. Evrenin doğumundan kalan bu ışıma bugün hala her yönde ölçülebiliyor. Bu radyasyon büyük patlamadan yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonra oluştu ve evrenin erken dönemine ait en eski izlerden biri olarak kabul ediliyor. Bu da bize evrenin gerçekten sıcak ve yoğun bir geçmişe sahip olduğunu gösteriyor.
Peki ya tekillik kavramı? Genellikle büyük patlamanın bir tekillikten başladığı söylenir. Tekillik, fiziksel kuralların çöktüğü, sonsuz yoğunluğun olduğu bir durumdur. Ancak modern kozmoloji bu konuda daha temkinli. Çünkü elimizdeki fizik yasaları, özellikle kuantum fiziği ve genel göreliliğin birleşimi henüz tam anlamıyla keşfedilmediği için bu ilk anı doğru şekilde tanımlayamıyor. Belki de evren, bildiğimiz fizik kurallarının ötesinde farklı bir başlangıca sahipti. Özetlemek gerekirse, büyük patlama bir patlama değildi. Evrenin belirli bir noktasından değil, her yerinden aynı anda başlayan bir genişlemeydi. Bugün bulunduğumuz noktada, milyarlarca ışık yılı uzaklıktaki galaksilerde bu büyük olayın içindeydi. Uzay genişledikçe galaksiler birbirinden uzaklaştı ve evren bugünkü halini aldı. Büyük patlamanın yanlış anlaşılmaları aslında bizim üç boyutlu günlük deneyimlerimize dayanıyor. Ancak evrenin doğası sezgilerimizin çok ötesinde. Bu nedenle bilim insanları evrenin nasıl başladığını ve nasıl evrildiğini anlamak için hala yoğun araştırmalar yapıyorlar. Gelecekte belki de kuantum kütle çekim teorisi gibi yeni teoriler sayesinde büyük patlamanın gizemlerini çok daha net bir şekilde çözebileceğiz. Belki de evrenimizin başlangıcı sandığımızdan çok daha ilginç bir hikayeye sahiptir.